Sözümüz.
Çok büyük bir kanal projesi vardır şeyin, Timur'un. Sırderya ile Issık Gölü arasını sulama kanalları açarak büyük bir medeniyet yaratmak.
Evet.
Maveraünnehir'de nispeten gerçekleştirir yani böyle bir hedef vardır.
Timur çok acayip büyük bir adam yani. Müthiş bir adam.
Evet.
Onun imparatorluğu kaç sene sürüyor?
Yani Timur şöyle bin üç yüz yetmişten yüz elli yıl sürmüyor. yüz yılda fazla yani yüz, işte bin beş yüz
O kadar büyük ve sürmüyor.
Ama ondan sonra doğan devletler var.
tabii Timur şeyden şimdi bin beş yüz bir Özbeklerin gelişi, daha sonra Babür Timur'un torunu.
Tabii canım, onlar bir sürü devlet var.
O da
O çok uzun ömürlü tabii.
Çok uzun.
Hindistan'da ama aynı bölgede bin beş yüz birde bitiyor. İşte bin üç yüz yetmişlerde aşağı yukarı başladığını düşünürsek Çağatayların yerine
evet.
yüz otuz sene.
yok, o civarda. Belki şeyde.
Yalnız Cengiz soyu <clears throat> hani hocanın dediği o Cengiz soyuna bağlılık zannedersem en son bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekize kadar devam etti o şey. Haydarabad.
Hı hı.
E, Asaf Şah, Şahiler hanedanı yani Haydarabad nizamları o sekiz han hepsi soylarını Cengiz'e bağlarlar.
E Ağahan yani.
Hayır. Haydarabad nizamı.
Ha, Hyderabad insanlar ha, pardon.
Haydarabad nizamları. Yani Dürüşehva Sultan'ın kayınpederi Osman Han'dır son.
Hı hı. Kayınpederi.
Onun hepsinde soy, şecere Cengiz'e bağlanır. Çünkü e, Hintli değil onlar, Türk.
Türk.
Oradan ve o Cengiz'e bağlanma geleneği o Polo operasyonu vardır Hintlerin, kırk yedi mi kırk sekiz mi nedir? Haydarabad o zamana kadar bağımsız devlet. Dünyanın en zengin devletlerinden biri. E, ve e, bütün ünvanlarında Cengiz, Cengiz'le başlar. Yani Gürgen'dir. Küregen dedikleri damat. Timur'la aynı ünvanı kullanıyorlar.
Evet, tamam.
O soydan geliyorlar.
O bir karizma katıyor yani hükümdar olabilmek için
Evet.
Peki Tatarlar?
karizma katıyor. Şimdi Tatarlar, e, Tatarları üç grupta değerlendirmek gerekiyor. Birincisi çıktıkları yer Doğu Moğolistan. Daha doğrusu Moğolistan'ın da doğusu, güneydoğusu dediğimiz bölge. Orada başlıyor. Daha sonra birdenbire biz bunları Kazan'da ve Karadeniz'in kuzeyinde görüyoruz. Altın Ordu'dan sonra, Altın Ordu zamanında. Bir de Anadolu'da Tatarlar şey vardır. O eski İslam Ansiklopedisinde bildiğiniz gibi üç grupta değerlendirilirler. Şimdi o çıktıkları yerde ilk kökleri Mohu diye bir boy var. Yani o şey tam Türklerin doğusu gibi. Ama onların konuştukları, kullandıkları kelimelerin de çoğu Türkçe. Böyle bir şey var. Ama köke gittikçe yani Türklerin yaşadığı yerin doğusu gibi akla geliyor. Ee, o Kara Tatarlar, Ak Tatarlar, Otuz Tatarlar, Öngütler ve vesaire şeyler e, sayılıyor. Bu şu sorun hala şu soru çözülemedi. Ee, Tatar ismi Kazan'a nasıl gitti? Madem orada yok oldu, nasıl gitti? Şimdi Rusların bunlara Tatar adını vermesinin Latince Tartar, cehennem anlamına geldiğinden dolayı öyle o da söyleniyor. Fakat demek ki bazı boy isimleri, kabileler Karadeniz'in kuzeyine geldiler ve Rus şeylerle, Rus Altın Ordu zamanında Ruslarla ilişkilere girdiler değişik şekillerde. Hem savaş hem diğer anlamda. Yalnız bugün Karadeniz kuzeyindeki halkların, yani Türk halk dünyası, Türk saydığımız halkların kökeni Tatarlara dayanmaz tamamen. Kıpçaktır. En başta Kıpçaktır. Hatta Ogur'dur, yani Bulgar'dır. Çok önemli bir kesimi de.
Peki Başkurdistan
Bunlar fizyonomilerinde de bellidir. Sarışın, mavi gözlü olmak üzeredir. Başkurtlar binli yıllarda ortaya çıkar. Yani ben onu da, onları da Kıpçak, Kıpçak grubunda değerlendiriyorum biraz Tatar dışında.
Tatar dışında mı?
Yani bu Rusların adlandırmaları esasında. Şimdi yani kökleri mesela Kazan'da Bulgar şehri var. Bilinen o İbn Fatlan Seyahatnamesi'nden sonra dokuz yüz yirmi ikide. Yani çok uzun, yani hem Türk, bunlar Müslüman olup bir İslam kültürü de gelişiyor o bölgede. O açıdan Tatarların, yani Tatar daha sonradan yapıştırılan bir yafta gibi, yani verilen isim gibi bence. Bütün halka verilen isim gibi düşünüyoruz.
Peki hocam bu Sibirya'da yeni bulunan Uygur şehri.
Evet.
Oraya gittiniz.
Geçen sene e, işte Sayın Somuncuoğlu ile birlikte sağ olsun Ruslar davet etti bizi bir saha çalışmasına. Orada e, Tuva'da Kungurtuk mevkiinde bir e, porbajın, çamur ev, Tuvaca porbajın olarak adlandırılıyor. Dere, dere gölünün içerisinde, bir gölün içerisinde bir şehir kalıntısı. Daha doğrusu e, bir kale kalıntısı var. E, Krepos kale olarak.
Hangi yıllardan?
Bu, bu tarihleme yedi yüz ellili yıllara milattan sonra söyleniyor.
Hangi devir? Milattan sonra.
Bana göre sekiz yüz sekizden sonra, benim kendi şeyime göre, ama hani diyelim ki yedi yüz elli ile sekiz yüzlü yıllara e, ait bir e, şey. O bölgede tek örnek yalnız. Yani başka o anlamda e, işte Uygurların diğer başkentine benziyor. Karabalık de benziyor. Bunun hakkında yapılan tartışma şu: manastır mıydı, şehir miydi? Hmm. Ama hem manastır olarak kullanılmış, yani Budist manastır, hem de şey e, yerleşim yeri olarak da kullanılmış. Fakat daha sonra yakılarak orada kalıntılara göre yok edilmiş e, bir şehir.
Tabii savaş neticesi, neticesinde.
Herhalde savaş neticesinde, e, bir baskın neticesinde. E, daha sonra işte değişik yıllarda bunlardan haberdar ediliyor, ediliyorlar da günümüzde kazı yapıldı orada. Bu sene kazı bitti zannedersem. E, turizmi açmak istiyor Tuvalılar.
Tuvalar kime bağlı şimdi?
Tuva Özerk Cumhuriyeti Rusya'ya, Rusya, Rusya Federasyonu'nun bir devleti diyelim, yani özerk devleti.
Özel Cumhuriyet. Ruslar.